Merhaba arkadaşlar. Bugün A kalite bir lig nasıl oluşturulur onu anlatacağız. Çok çekişmeli ve çok heyecanlı bir lig arıyorsanız onu nasıl oluşturabilirsiniz onu konuşacağız. Bu gördüğünüz arkadaşlar bizim menajerlerimiz. Görüyorsunuz çoğu e, başarılı menajer. Gördüğünüz üzere hepsi oyunda aktifler. Bu kendi ligimiz, Federasyon adlı ligin menajerleri. Bunlarla beraber şimdi yeni bir lig oluşumunu nasıl gerçekleştiriyoruz onu göreceğiz. Nasıl bu şekilde e, organize oluyoruz onu göstereceğim. Arkadaşları biten ligde ne kadar çok menajer puan aldılarsa ona göre e, yönlendiriyoruz yeni lige. Ona göre takım seçme sıralaması oluşturuyoruz. Herkesin hakkının korunması açısından bu şekilde bir uygulamamız var. Kendi e, WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda arkadaşlara ligi ilan ediyoruz. Bu ligin nasıl, hangi kurallarla oynanacağını söylüyoruz ve hangi ligde ne zaman davet gönderileceğini kendilerine aktarıyoruz. Verdiğimiz bu bilgiler çerçevesinde arkadaşlarımız WhatsApp üzerinde geri bildirimlerde bulunarak kendi fikirlerini de sunuyorlar ve ortak bir noktada yeni ligimizi açıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlarımız şu an WhatsApp'ta değerlendiriyorlar. Biz kimin ne zaman takım seçeceğini video halinde bildirdik. Onlar da e, bakıyorlar, inceliyorlar ve e, varsa bir itirazları bize geri dönüyorlar. Şu an e, ligimize katılacak olan menajerleri gösteriyorum sizlere tekrar. Bu menajerler bizimle beraber yeni sezona devam edecekler. Bu bizim yedinci sezonumuz arkadaşlar. Bu yedi sezonumuzu da tamamını bu menajerlerle, bir iki tane eksiliyor, değişiyor ama genelde bu menajerlerle oynadık. Bakalım şimdi menajer arkadaşlar ligini açalım. Evet, şu anda yeni bir lig nasıl açılıyor onu gösteriyorum sizlere ayrıca. Bastık takım seçe. Biz ne yapmıştık? WhatsApp hesabımızda ilan etmiştik. İspanya'da La Liga oynayacağız diye. Şu anda görüyorsunuz Avrupa'da bulunan e, İspanya La Liga ligini alacağız ve burada arkadaşlarımızın mücadele etmesini sağlayacağız. Avrupa liglerini görüyorsunuz, aşağı doğru size gösteriyorum. Bu kadar lig var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Biz İspanya'dan e, La Liga'yı seçmiş olacağız. Arkadaşlar bazen ikinci lig falan da istiyorlar ama biz La Liga'ya gidelim dedik. Ben buradan hemen bir tane takım seçeceğim. Tabi burada Real Madrid, Barcelona alınmış dediği için ben e, zaten yeni lig oluşturma videosu olduğundan yeni lig oluşturuyorum. İsterseniz bu şekilde yeni lig oluşturmadan da zaten devam ediyorsunuz takımınızı seçip. Biz yeni ligimizi oluşturacağız. Biz kendimize ait bir ligde her zaman oynadığımız için bu ligi bu şekilde oluşturacağız.
Evet arkadaşlar, ligi oluştururken Real Madrid ve Barcelona arasında kaldım. Hangisini alayım diye düşünüyorum. Real Madrid'i mi Barcelona'yı mı alsam diye. Evet, ben en iyisi Barcelona'yı alayım, Real Madrid'i almayayım. Barcelona ile sezona başlayayım. E arkadaşlar, bu Barcelona ve Real Madrid zaten ikisi de zor tercih edebileceğimiz bir kulüp. Hangisini alacağımıza karar vermek zor. Ben burada Barcelona'yı seçeceğim. Barcelona'yı seçip ligimizin kurulumunu tamamlayacağım. Ligi açan kim ise, yeni ligi açan kim ise o mecbur bir tane takım seçiyor. O takımını seçtikten sonra zaten diğer arkadaşlara da bir sonraki aşamada davetler yollayacağız ve onları da lige katacağız arkadaşlar. Hakkaniyetli davranmak adına bir önceki ligimizde en çok menajer puanı alan arkadaşa ilk davetiyeyi yollayacağız. İkinci olan arkadaşa ikinci davetiyeyi, üçüncü olan arkadaşa üçüncü davetiyeyi diye ilerleyeceğiz takım seçme konusunda. Evet, puan durumunu baz almıyoruz. Arkadaşlar, menajer listesinde kim ön sıralardaysa o ön sıradan başlayarak davetleri oluşturuyoruz. Şu an bizim sezonumuzda mücadele edecek olan arkadaşlar bunlar ve davet etme işlemlerini başlatıyoruz. Arkadaşlara sıralama, daha videonun başında gösterdiğimiz sıralama neyse ona göre davetiyeleri atıyoruz. Şimdi ben bir defada hepsine davetiye gönderirsem hepsi aynı anda lige gelmiş olacaklar ve bir kargaşa olacak. Ben daha önce WhatsApp'ta ilan ettiğim üzere menajer puanında birinci durumda kimse ona davetiyeyi ilk önce gönderiyorum. O arkadaşın bana takım aldım diye bildirmesinden sonra veya ben onun takım aldığını gördüğümden sonra menajer listesindeki ikinci arkadaşa atıyorum. Menajer puan listesindeki ikinci olan arkadaş ne yapıyor? Ligdeki ikinci takımı seçme hakkı kazanıyor. A plus dediğim, e, kaliteli bir lig dediğim hem iyi menajerlerden oluşan bir lig olup hem de takım dağıtımındaki adaletin sağlanarak eşit bir e, rekabet ortamını vermek arkadaşlar. Bunu sağlayamazsak zaten bu işin hiçbir tadı çıkmaz. Görüyorsunuz, yedinci Federasyon Ligi olarak tescilliyoruz sezonumuzu da. Altıncısı bitti. Altıncı biten sezonumuzda da Muhammed Reis elli beş adlı menajer arkadaşımız şampiyon oldu. Onu tebrik ediyorum bir önceki sezonumuzda şampiyon olduğu için. Bu ligde de Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Hak edenin kazanacağı bir lig olsun. Bizim liglerimiz her zaman çok güzel geçiyor. İnşallah bu lig de çok güzel geçer. Bazen liglerimiz o kadar kuvvetli ki ya bazı arkadaşlar yeni sezona gelmek istemiyorlar. Neden gelmiyorsun sen yeni sezonun diye sorduğumuz zaman ya diyor ki siz çok fazla maç kazanıyorsunuz, ben yenile yenile diyor bir hal oluyorum ve oynamak istemiyorum artık gibi bir geri bildirim alıyoruz. Ancak arkadaşlar bu eğlenceli bir lig olsun istiyoruz biz zaten. Kazananın kaybedenin kim olduğu önemli değil. Önemli olan bu oyunda zevk almak, tadını çıkartmak. Her takımın eşit şartlarda mücadele etmesini istiyoruz. Bunu sağlamaya çalışıyoruz ama tabii bazen bazı arkadaşlar çok emek harcıyorlar takımlarına, oyuncularını çok geliştiriyorlar. Biz de buna tabii mani olamıyoruz ve yapabileceğimiz bir şey de yok bu konuda. O kadar güçlü bir lig oluyor ki yani arkadaşın takım değeri iki buçuk milyar oluyor. Diğer arkadaşın iki bin iki yüz, diğeri iki milyon. Bir bakıyorlar, en aşağıdaki ligin en düşük kadro değeri olan arkadaş bile bir buçuğa ulaşmış. Bu kadar büyük bir e, gelişmiş ligde tabii ki herkes herkesi yenebilir. Başarısız sonuçlar da gelebilir. Bunları tabii hoş görmek lazım. Çünkü menajerlerin sayılarına da baktığımız zaman çoğu dokuz numaralı menajer. Bunlar e, bu işi de biliyorlar. Bir de elindeki kadrolarda çok yüksek değere kadar geliştirdiklerinde ne oluyor? Arkadaşlar direkt maçı kazanmış oluyorlar. Siz de bizimle oynamak isterseniz kendi ligimize sizi de alırız. Bize bir mesaj atmanız ve bize oynamak istediğinizi belirtmeniz yeterli olacak. Bunun haricinde yeni ligler de açabiliriz. Bu bizim federasyonun yedi numaralı ligi. Bu yedi sezondur devam eden bir lig. Arkadaşlar bu ligi çok seviyorlar. Çok severek oynuyorlar. Burada kemikleşmiş on üç on dört tane menajer var ama kalan dört veya beş menajer değişim sürecine giriyorlar. Çıkanlar oluyor. Onların yerine yeni menajerler alıyoruz. dört veya beş tane menajer değişimi sağlanıyor her sezon arkadaşlar. Ama diyor, dediğim gibi on üç on dört tane, e, standart menajerimiz var. Evet arkadaşlar, takımları da artık yavaş yavaş arkadaşlara teslim ediyoruz. Biz davetiye yolluyoruz. Onlar geliyorlar. Ne yapıyorlar? Takımlarını seçiyorlar. Hangi takımı almak istiyorlarsa o takımları seçiyorlar. Biz arkadaşlara tebliğ ediyoruz şu anda ligi. Lig onlara tebliğ edildikten itibaren onlar da oyuna girişlerini yapıyor ve kendi takımlarını seçiyorlar arkadaşlar.
Memnuniyetsizlik oluştuğu zaman da yeni sezonumuzda bunları dikkate alıp bunları gidererek yeni ligimizi oluşturuyoruz. Arkadaşların geri bildirimleri bizim için çok önemli oluyor. Evet arkadaşlar, takımlarımızın büyük bölümünü verdik. Arkadaşlar şu an takımlarını seçtiler. Bakıyorum kaç tane menajer gelmiş ligimize. Ligimizde şu an on dört tane menajer mevcut. Takımlarını aldılar. Lige hazırlanıyorlar. Evet, görüyorsunuz. Gizli antrenman ve antrenman kampları da açık. Bunlar şu anda maç olmadığı için bu şekilde karanlık gösteriyor. Bunlar da açık. E, oyuncu gelişimi için coinler açık. Kısıtlamasız bir lig yaptık bu sefer. Genelde kısıtlayabiliyorduk. Arkadaşlar Hakan Tim de geldi arkadaşlar ligimize. on beş menajer oldu. Takımlarımız dağıtıldı ve biz de ekip olarak yeni sezonumuza hazır hale geldik. Herkese tekrar tekrar başarılar diliyorum yeni sezonda. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Hoşçakalın.